Küçük bir kız babasıyla yürüyordu. Önlerinde yürüyen bir kadın para düşürdü. Dürüst olan küçük kız parayı aldı. Restoranda çalışan bir garson bütün bunları izliyordu. Fakir ama dürüst kız kadına yetişip parasını geri vermek için eline dokundu. Kibrit ve kaba kadın bağırdı, elini sildi ve şöyle dedi: "Kirli ellerinle bana dokundun. Ver paramı." Dürüst küçük kızın fakir babası geldi. Kaba kadın yüksek sesle şikayet etti. "O bana kirli elleriyle dokundu." Fakir ve dürüst baba şöyle dedi: "O sadece paranı geri vermeye geldi." Kibirli kız yanıtladı: "Bana iyilik falan yapmıyor" ve parayı çantasına koydu. Baba sordu: "İnsanlarla böyle mi konuşuyorsun?" Kibirli kız sertçe: "Neden sizin gibi insanlara saygı duyayım ki? Sokak insanlarına efendim mi demeliyim?" dedi. Küçük kız üzüldü. Babası onu teselli etti. "Üzülme, hadi bir şeyler yiyelim." Kibirli kız sonra garsonun yanına gidip sordu: "Patron içeride mi?" İyi kalpli garson cevap verdi: "Evet, neye ihtiyacınız var?" Kaba kız, "İş başvurusu için buradayım" dedi ve gururla içeri girdi. Bir süre sonra fakir küçük kız ve babası da içeri girdiler. Baba, "Bugün kızımın doğum günü" dedi. Garson mutlu oldu. "Gerçekten mi?" Baba devam etti. "Şu an param yok. Lütfen bize biraz yemek verin ki kızım mutlu olsun. Sonra ödeyeceğim." İyi kalpli garson, "Lütfen buyurun" dedi. İçeride kibirli kız restoran sahibiyle birlikte oturuyordu. Fakir baba ve kızı da oturdu. Kibirli kız onlara küçümseyerek baktı. Garson menüyü baba ile kıza verdi. Sonra patronun masasına gitti. "Kimi sipariş etmek istersiniz?" diye sordu. Kibirli kız yüksek sesle fakir baba ve çocuk için işaret ederek, "Bu fakir insanlar burada ne yapıyor? Böyle güzel bir restoranda yemek yemeyi hak etmiyorlar. Kim onların içeri girmesine izin verdi? Böyle insanlar sokakta bile yemek almamalı" dedi. Restoran sahibi kızın kaba davranışını fark etti. "İyi kalpli garson, buraya yemek yemeye geldiler. Neden onlar hakkında böyle konuşuyorsun?" dedi. Ama kibirli kız devam etti. "Onları buradan çıkarın." Fakir baba yumuşak bir sesle kızına, "Aç değilim, sadece kızım için biraz yemek getirin" dedi. İyi kalpli garson bir mumlu pasta getirdi. "Buyurun, pastanın tadını çıkarın" dedi. Baba, "Hadi mumu üfle ve pastayı ye" dedi. Küçük kız bir ısırık aldı ve "Baba sen de ye" dedi. Baba da "Sen ye kızım" dedi. Kibirli kız arkadan gelip pastayı kaparak, "Bu ne biçim drama? Pastayı ben yiyeceğim. Sokak insanları gelip restoranda yemek yiyor. Cahiller, çıkın buradan" dedi. Garson geldi ve pastanın berbat olduğunu gördü. Kimin yaptığını sordu. Patron, "Bu kaba ve kibirli kız yaptı" dedi. Patron kıza döndü. "Ben senin gibi birini işe alamam. Ya bu fakir ve dürüst babadan ve kızından özür dilersin ya da gidersin." Sonra ekledi, "Parasını geri verdiler ama sen yine de onlara kötü davrandın." Kibirli kız bağırdı. "Özür falan dilemem." Patron, "O zaman çık" dedi. Kibirli kız sinirli bir şekilde ayrıldı. Restoran sahibi fakir adama dönerek şöyle dedi: "Bugünden itibaren benimle çalışacaksın ve kızının tüm masraflarını ben karşılayacağım. Dürüstlük her zaman kazanır." Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.